Heh, kayıt başladı. Ha, başladı mı? Tamam. Heh. Hepinize selam arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber başlıktan da gördüğünüz gibi yeni gelen sürümü inceleme vlog çekiyoruz. Evet, yani benim için çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. Hiç de denemedik. Bugün sizinle beraber ilk defa deneyeceğiz. Yani evet. Kıymetimizi bilin yani. Aynen. Birazdan üstümüzü değiştireceğimiz için çocuklar başka odada duracak. Şimdi kıyafetleri teker teker göstermeyle başlayabiliriz. İlk kıyafetimiz böyle bir kıyafet. Ben bunu en çok beğendiklerimin arasından bir tanesi yani. Bence çok tatlı duruyor. Yani ben bunu bayağı hoşuma gitti. Seve seve aldım. Ama bir şey söyleyeceğim de bu erkekleri olur mu? Olmaz ya, tövbe. Ha, tamam. Ha, neyse arkadaşlar, evet. Kıyafetimiz böyle bir kıyafet. Şimdi Katie gidebilir misin? Ha, gidiyorum, tamam. Evet, ben şimdi giyineceğim, onun için Katie gidiyor. Evet arkadaşlar, Katie şimdi gitti. Ben bu kıyafeti giyiniyorum. Evet arkadaşlar, kıyafet böyle oldu. Nasıl oldu çok merak ediyorum. Hiç aynaya falan bakmadım. Katie, git ayna getir. Ha, getirdim aynanı. Hı. Hı. Getir bakayım. Bence gayet güzel olmuşum arkadaşlar. Şimdi ikinci kıyafeti gösteriyorum. Evet arkadaşlar, ikinci kıyafet de böyle bir kıyafet. Bence gayet tatlı. Hatta ben en çok yani bu kıyafeti beğenmiştim. İndirimde olduğunu görür görmez aldım yani. Bayağı güzel değil mi? Evet, hem de bunu ben de giyebilirim değil mi? Yani değil mi? Giyebilirim. Ay tövbe estağfurullah. Neyse, evet giyebilirsin, giyebilirsin. Evet, giyersin giyersin. Ye, şükür yarabbi. Ha. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu giyiniyorum. Katie gene çıkabilir misin? Ha, tam çıkıyorum. Evet arkadaşlar, ben bunu da giyiniyorum. Şöyle biraz yana alayım bunu. Evet arkadaşlar, bence bu da gayet tatlı oldu. Katie gelebilirsin. Bence yakışmış yani. Hem kafana taktığım bandanayla da yani çok güzel uymuş. Güzel gayet. Değil mi? Bence de gayet tatlı yani. Bu kıyafetin yakışmasına çok sevindim. Yakışmasaydı üzülebileceğim kıyafetlerden bir tanesi. Evet, üçüncü kıyafeti gösterelim. Evet, üçüncü kıyafet de böyle bir kıyafet. Hediye paketinden açtım şimdi sizinle beraber. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle beraber yaptık. Neyse böyle koyayım. Ha. Evet arkadaşlar, ben bunu da giyiniyorum Katie. Ha, tamam.
Evet arkadaşlar, giyiniyorum. Bence bu da çok tatlı oldu. Katie gelebilirsin. Her seferinde seni çağırıyorum ama yani. Kızmıyorsun değil mi? Yok, ne kızması ya. Ha, neyse. Birazdan çocuklar gelir, gelir herhalde. Dur çocukları da çağırayım ben ya. Çocuklar. Evet arkadaşlar, çocukları da çağırdık. Ne oldu anne, hala söylemiyorsun. Video mu çekiyorsun? Evet çocuklar, video çekiyorum. Unuttunuz mu? Bugün video çekecektim yani. Ha doğru. Selam arkadaşlar. Neyse evet arkadaşlar, şimdi diğer kıyafeti geçelim. Diğer kıyafeti göster. Hı, tamam göstereyim. Bu arada kızlar, kıyafetim nasıl olmuş? Ee, anne ilk önce ben söyleyebilir miyim? Söyle canım. Anne. Bal kaymak olmuş. Bana da var değil mi aynı boyutundan? Yok kızım. Yani yok. Ne? Toca Boca bana niye yapmıyorsun ya? Toca Boca vallahi sana kızarım. Gerçekten çok kızarım. Seni çok seviyorum ama bir yandan da sinirleniyorum artık. Ne olurdu ki şöyle tatlı bir kıyafetim olsun benim de. Kızım sinirlenme, bak sizin için de iki tane kıyafet getirmiş. Aa gerçekten mi, bakayım? Kızım bakma. Neden? Bakmanı istemiyorum çünkü. Onları birazdan beraber açacağız takipçilerimizle. Ha tamam, geçeyim o zaman. Ha. Evet arkadaşlar, şimdi diğer kıyafeti gösteriyorum. Hı. Tamam. Sen çocukları da al çık şimdi. Ha, tamam çıkalım. Evet arkadaşlar, diğer kıyafet de böyle bir kıyafet. Bence bu da çok tatlı. Hem bu kıyafeti Katie de giyebiliyor. Evet şimdi yani bu kıyafeti de deniyorum. Benim aralarından en sevdiğim bence bu yani. Bakayım böyle. Ha, evet her tarafım çok yakışmış bence bu kıyafetim. Sonrasında bir de böyle tokalarla da deneyeceğim. Üzerine hepsini teker teker. Sonrasında en beğendiğimi sizinle beraber göstermek istiyorum. Gelebilirsiniz. Anne bu da çok güzel. Evet bu da çok güzel. Vallahi ya. En güzeli bence bu sana yakışanlardan anne. Kızım daha diğerlerini denemedik. Dur bir dakika. Hı. Anne ben yüzde yüz şimdiden kararımı veriyorum. En tatlısı bu.
<laughs> En tatlısı bu mu diyorsun? Evet yani ben böyle diyorum. Benim için böyle. Yani benim de kararım yüz. Benim de yüz. Benim de yüz. Benim de. Evet arkadaşlar, diğer kıyafete geçelim. Arkadaşlar diğer kıyafet de böyle bir kıyafet. Bence bu da çok tatlı. Ben bunu da çok seviyorum. Anne bu elbise sana bol gelmez mi ya? Bir dakika. Üzerine denir, denersek eğer şimdi zeka, zekamı kullanacağım. Çok akıllı bir kızım ben çünkü. E, bakıyorum. Hı, sana çok bol gelecek anne bence bu. Bir dakika da. Bunu bilmek için yani zekalı olmana gerek yok. Bunu küçücük bebeğe de sorsan, kuzenime de sorsan bilir yani. Bilgeli'ye sorsan bilgeli de bilir. Sen de hemen konu bil... Yani sen niye konuya şimdi tekrar bilgeliği karıştırıyorsun ya? Niye bilgeliği karıştırıyor, karıştırıyorsun? Kavga dinlemek istemiyorum çocuklar lütfen. Hani anlaşmıştık? Hani kavga etmeyecektiniz? Cidden ama ya. Kavga etmeyin. Hı. Bak zaten sen de hep onu savun. Hı. Küsüyorum. Kız gitme. Gel buraya. Anne ne oldu ya? Kızım gitmeyin. Niye gidiyorsunuz? Tövbe estağfurullah. Ne yaptı şimdi kardeşin sana? Allah'ım ya Rabbim, yaptığınızdan bir tane bile bir şey bilmiyorsunuz. Sonrasında da şey yapıyorsunuz. Bu hallerinizi çekmekten vallahi çok yoruldum ama lütfen. Annene hak veriyorum. Hı. Konuyu o başlatmasaydı baba. Allah Allah. Buradaki bence haklı benim. Sen bir sus bence. Neyse tamam ya. Ama kardeşimden ayrı duracağım. Ha, tamam. Chelsea sen bizim aramıza geç. Ha, peki. Evet diğer kıyafete geçiyoruz arkadaşlar. Bu kıyafeti deniyoruz. Pardon arkadaşlar. Katie çıkabilir misiniz? Tamam çıkıyoruz. Arkadaşlar. Bence bu da çok yakıştı çocuklar. Çok yakıştı üzerine. Öyle mi diyorsun acaba? Bir dakika. Aynayla ben tekrar bakayım. Aa evet bu da yakışmış. Vallahi çok güzel olmuş ha. Neyse. Bir de poz vereyim şöyle. Heh, tamam çok güzel oldu. Evet arkadaşlar diğer kıyafet de böyle yakıştı. Şimdi diğer kıyafete geçebiliriz. Katie gene çıkacaksın ama. Tamam çıkıyorum. Evet arkadaşlar diğer kıyafet böyle. Ben bu kıyafete de çok bayıldım. Bence bu da çok güzel kıyafetlerden bir tanesi. Deneyeceğiz şimdi üzerimde. Deneyelim bakalım nasıl oluyor.
Evet arkadaşlar. Favorilerimden bir tanesi oldu. Bakayım. Evet, gayet güzel. Ben bununla da bir poz vereyim. <laughs> Evet, bununla da poz verdim şimdi. Gelebilirsiniz. Evet, ben bunu da çok beğendim anne. Bu da çok tatlı. Ciddi misin? Evet, bu da çok tatlı. Evet arkadaşlar. Doğru söylüyormuşum. Bak çocuklar da çok beğendi. Ben de beğendim lütfen ama. Ha. Evet arkadaşlar, böyle yakıştı bence. Sizce yakıştı mı yorumlara yazın. Favoriniz hangisi oldu onu da yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi diğer kıyafete geçebiliriz. Evet arkadaşlar, diğer kıyafet de böyle bir kıyafet. Ben bunu da çok sevdim. Üzerindeki kalpli çanta çok hoş duruyor bence. Şimdi bunu da deneyeceğim. Çıkabilir misiniz? Ha, çıkalım. Aa evet, bu da çok yakıştı. Ben bu kıyafetlerin hepsini çok beğendim ya. En sevdiğim sürümlerden bir tanesi. Hi. Aa bir dakika, çok tatlı oldu. Her yeri çok güzel. Çorapları da çok tatlı. Evet arkadaşlar, bu benim favorilerimin üçüncüsü bence. Yani benim üçüncü favorim bu oldu artık. Her şey değişti. Gelebilirsiniz. Bunu da çok beğendim ben ya. Anne sana her şey çok yakıştı. Vallahi ya. Her şey sana çok yakıştı. Doğru söylüyor kardeşim. Anne, bundan çocuklara var mı? Yok kızım. Ay. Neyse tamam ya. Diğer kıyafete geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, burada da böyle iki çeşit kıyafet var. Bir tanesi normal kıyafet. Bir tanesi de hasta olanların rahat giyebilmesi için bir tane kıyafet. Toca Boca'nın bunu düşünmesine çok sevindim ben. Vallahi gerçekten çok iyi olmuş. Evet. Evet anne, bu kıyafet de biraz güzel ama yani benim tarzım değil. Kızım biraz benim de tarzım değil ama deneyeceğiz yani, belki yakışabilir. Evet, deneyelim. Evet arkadaşlar, ilk önce bu kıyafeti giymek istiyorum, hasta olan. Bunu böyle koyayım. Evet arkadaşlar, bence bu da çok tatlı. Hasta kıyafeti böyle hasta olanlar için. Güzel bir düşünce. Bir tane diğerini giyelim. Hı, evet. Ana kıyafet bu. Beni bununla puanlayın. Diğerini saymayın. Hasta olanlar için gösterdim. Evet arkadaşlar. Şimdi annem denedi. Ama ben baştan söylemiştim. Bu benim tarzım değil. Niye ya? Gayet tatlı bence. Anne bundan var mı? Bundan sanırım yani biraz benzeri, benzeri var. Bir tık benziyor. Yuppi.
Evet arkadaşlar. Bu kıyafeti de çocuklar biraz beğendi. Ben de çok beğendim aslında. Yani gayet tatlı bence. Gayet tatlı gerçekten. Şimdi diğer kıyafete geçemiyoruz. Şimdi Katie'nin giyebileceği kıyafetleri gösterelim. Arkadaşlar Katie'nin giyebileceği yalnızca üç kıyafet var. Yani biraz üzücü bence. Ama üzücü değil ya. Toca Boca o kadar tasarlamış. Yani doğru söylüyorsun. Hepsi de çok tatlı zaten. Evet, şimdi de biz gidelim çocuklarla beraber. Katie giyinsin. Evet yani. Evet arkadaşlar, şimdi Katie giydi bir tanesini. Bu arada arkadaşlar soru soranlar olabilir yani bununla alakalı. Kafama koyduğum şey yeni sürümde gelmedi. Ben bunu kendim yani süs olsun diye taktım. Yeni sürümde geldi yani geldiklerini deniyoruz ya, onun için değil. Kendim aksesuar olarak taktım. İkinciyi giyiyorum. Evet arkadaşlar, ikinciyi de giydim. Şimdi yani bunu puanlayabilirsiniz bence. Ben en çok bunu sevdim. Yani bana yakışanlardan. Aa bir dakika baba. Seni açtı bu ya. Işık gibi parlıyorsun. Parlıyorsun. Ya parlıyorsun işte. Ya. Parlıyorsun desem de parlıyorsun desem de aynı şey. Parlıyorsun de ya, Türksün sen. Allah'ım ya Rabbim, bak gene konuyu başlatmak istemiyorum. Lütfen gene başlamayın. Kavgalarınızdan hiç bıkmıyor musunuz ya? Biz bile bu kadar kavga etmiyoruz. Cidden ya. Allah'ım ya Rabbim. Evet arkadaşlar, biz şimdi kamerayı kapatabilir miyiz lütfen? Kapat kapat. Evet arkadaşlar, kavgayı sona ermeye başardık. Bir şey söyleyecektim de neyse. Hı. Evet arkadaşlar, kavgayı şimdi kapatmayı becerdik. Şimdi üçüncü kıyafet giyiyor Katie. Biz odadan çıkalım. Evet, ikinci kıyafeti de giydim. Nasıl olmuş çocuklar? Baba! Ne kadar tatlı oldu. Ama baba, alınma ama. Ne oldu? Birazcık şeye benzemiş ya. Neydi onun adı bismillah? Hmm, unuttum ya. Ha, hatırladım. Babaannemin diktiği kıyafetlere benzemiş. Hayır, yeni moda bu.
Kitty bunlar ne diyor? Ne bileyim ben yani, diyorlar bir şey de yani çocuklar. Lütfen. İzliyoruz yani. Yani seyirciler var ya hani, izleyenler. Aman izlerlerse izlesinler. Arkadaşlar benim babaannemin çizdiği şeylere yani benim babaannemin yaptığı şeylere benziyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar biz bu arada çocukların kıyafetini giydirdik. Bence anne bu kıyafet çok tatlı oldu. Evet çocuklar da çok beğendi bu kıyafetleri. Ama bir şey söyleyeceğim ya. Anne ne söyleyeceksen bir dakika bekle. Neden? Anne çünkü ben bir şey söyleyeceğim de ondan. Söyle bakayım. Bence bu kıyafet var ya. Bence bu kıyafet sizin kıyafetlerinizden daha güzel. Olabilir kızım, sana göre öyle olabilir yani. Aynen olabilir öyle bir şey. Allah'ım ikisi de güzeldi ya. Şu kıyafetin içinde kendimi böyle prenses gibi hissediyorum. Kahraman gibi hissediyorum. Kendimi peri gibi hissediyorum. Hı. Kendini kaç tane şey gibi hissediyorsun ya? Anlamadım gitti. Her şey gibi hissediyorum anne. Anla beni. Anladım sayalım. İyi. Evet arkadaşlar şimdi ikinci kıyafeti giydiriyoruz. Evet arkadaşlar diğer kıyafeti de giydirdik şimdi. Evet ama bence diğeri daha güzeldi. Değil mi? Bence de diğeri daha güzel. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay.